Herkese merhaba arkadaşlar. Test 97'nin çözümleriyle devam ediyorum. Mühendisler uçak kanatlarını en iyi performans sağlayacak şekilde dizayn etmek için çalışmalar yürütüyorlar. Prototipini ürettikleri bir kanat üzerinde aşağıdaki gibi bir test gerçekleştirmektedir. Şekil 1'de düşey kesiti görülen kanat kuvvet ölçerin üzerine konulduğunda kuvvet ölçer F1 değerini gösteriyor. Şekil 2'deki gibi bir hava akımı oluşturarak kanada gönderildiğinde kuvvet ölçer F2 değerini gösteriyor. Ayrıca M ve N noktalarında PM ve PN basınçları oluşuyor. Bunlar arasındaki ilişkileri sormuş arkadaşlar bize. Şimdi bakın. Buradan hava akımı gönderdiğim zaman ben şurada hava yavaş akacak. Şurada eğimli yüzeyde hava daha hızlı akar. Dolayısıyla burada alçak basınç oluşur. Yukarıda yüksek basınç oluşur. Yani ben direkt şunu yazabilirim. PM büyüktür PN diye yazabilirim. Dolayısıyla yukarıda yüksek basınç oluştuğu için bunu aşağı doğru bastıracağı için F2 de ne olacaktır burada? Büyüktür F1 olacaktır. O zaman M büyüktür N, 2 büyüktür 1. Hemen bulalım. M büyüktür N, 2 büyüktür 1. Cevabımız ne olur? Bursa olur arkadaşlar. Geçiyorum ikinci soruya. Düşey kesiti şekilde gösterildiği gibi D yoğunluklu su kesit alanı değişen bir boruda oklar yönünde akmaktadır. Borunun içindeki X, Y ve Z noktalarının enine kesit alanları sırasıyla 2S, S ve 2S'tir. Ve X ve Y noktaları aynı seviyede, X ve Z noktaları arasındaki yükseklik farkı da H'tır demiş. Yerçekimi ivmesi G olarak alındığına göre diyor. Kesinlikle doğrudur soruyor. Suyun boru çeperlerine yaptığı basınç X noktasında Y'den fazladır diyor. X noktası geniş kesit, burası dar kesit, burada sıvı yavaş hareket edeceği için X'teki basınç Y'dekinden fazladır. Bu doğru. Suyun hızı X ve Z noktalarında aynıdır demiş. X ve Z noktalarında buradan yukarı çıkıyor arkadaşlar. Bakın buradan yükseliyor. H kadar yükseliyor. Dolayısıyla kinetik enerji kaybedecek. Dolayısıyla potansiyel enerjiye dönüşüm var. O zaman aynı olamayacaktır. X ve Z noktalarındaki basınç farkı HDG'dir demiş. Şimdi burada sıvı hızlı akarken burada yavaş akıyor. Yani buradaki basınç daha küçük buraya göre. Artı çünkü burada nasıl akıyor dikkat ederseniz hızlı akıyor. Yukarı çıkınca daha da yavaşlayacak. Z noktasıyla kıyasladığım zaman. Buradaki o zaman neredeki basınç büyük? Z'deki basınç büyük. Bir de HDG kadarlık bir fark var. Dolayısıyla Z'deki basınç çok daha büyük olacaktır X'e göre. O halde bu ne olur arkadaşlar? Yanlış olacaktır. Dolayısıyla ikinci soru için cevabımız ne olur bizim? Adana olur. Bir tahta blok K konumundaki gibi suda yüzmektedir. L konumunda ise tahta bloğun üzerine parmakla basılarak bir miktar daha suda batması sağlanıyor. Hangileri doğrudur demiş. K konumunda tahta blok üzerine etki eden net kuvvet sıfırdır. Evet, hareketsiz durduğuna göre net kuvvet sıfırdır. K ve L konumlarında tahta bloğa etki eden kaldırma kuvvetleri aynıdır demiş. Hayır, burada daha çok battığı için doğal olarak daha fazladır.
L konumunda parmağın tahta bloğa uyguladığı kuvvet bu konumdaki kaldırma kuvvetinden büyüktür demiş. Şimdi şöyle düşünelim. Bunun bir ağırlığı var. Bir de yukarıdan aşağı siz ne yapıyorsunuz? F kuvvetiyle bastırıyorsunuz ve bunu etki eden sıvının kaldırma kuvveti var. Ve kaldırma kuvveti F ile G'nin toplamı kadardır. Bu ne demektir? Kaldırma kuvveti F'ten de G'den de büyüktür. O halde L konumunda parmağın tahta bloğa uyguladığı kuvvet kaldırma kuvvetinden küçüktür diyor arkadaşlar. Evet, kaldırma kuvveti her ikisinden de büyüktür. O halde bu da nedir arkadaşlar? Doğrudur. L konumunda tahta bloğa etki eden net kuvvet sıfırdan farklıdır demiş. Hareket yoksa burada net kuvvet sıfırdır. O zaman bu yanlıştır. Cevabımız ne olur burada? 1 ve 3 olacaktır. Geçiyorum bir diğer soruya. Kütlesi büyük M ve hacmi V olan cisim içinde D öz kütleli sıvı bulunan bir behere atıldığında batarak dengede kalıyor. Yer çekimi ivmesi G olarak alındığına göre yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan fazladır. Evet, belli, dibe batmış. Cisme etki eden kaldırma kuvvetinin büyüklüğü VDG'dir. Bakıyorum V cismin hacmi, D de sıvının öz kütlesi, G de yer çekimi ivmesi. O zaman bunu etki eden kaldırma kuvveti budur, doğru. Beherin tabanının cisme uyguladığı tepki kuvveti mg eksi VDG'dir. Bakıyorum burada bir mg ağırlığı var. Bunu etki eden bir kaldırma kuvveti var. FK'mız, o da VDG biçimde yazarım. O zaman buradaki tepki kuvveti, zeminin uyguladığı tepki kuvveti mg eksi VDG biçimde ne yapabilirim ben bunu? Yazabilirim. Evet, bu doğru. Cisme etki eden net kuvvet sıfırdır. Cisim burada dengede olduğuna göre net kuvvet sıfırdır. Dolayısıyla buradaki cevabımız hepsi olacaktır arkadaşlar. Aynı yükseklikte su ile dolu KL ve M kaplarında her biri 1 kilogram kütlesindeki buz kalıbı, tahta blok ve alüminyum tabak şekildeki gibi dengededir. KL ve M kaplarında buz kalıbı, tahta blok ve alüminyum tabağı etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir. Evet, çünkü bunların ağırlıkları aynıdır. K kabındaki buz kalıbı eritilirse suyun yüksekliği artar demiş. K kabındaki buz kalıbı eritilirse buzu suda eritiyorsunuz. Dengedeki buzu, dolayısıyla böyle bir şey olmayacaktır. Sıvı seviyesi değişmez. M kabında alüminyum tabak suya batırılırsa su seviyesi artar. Alüminyum tabak şu an ağırlığı kadar ağırlıkta sıvı yeri değiştirirken battığında hacmi kadar hacimde sıvı yeri değiştirir. Dolayısıyla su seviyesi artmaz. Tam tersi su seviyesi ne yapacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. Buradaki cevabımız ne olur bizim? Yalnız 1 olacaktır. Geçiyorum bir diğer soruya. Aynı kütle ve hacme sahip P ve Q topları sırasıyla X ve Y sıvılarına konulduğunda topların denge konumları şekildeki gibi olmaktadır. Yargılarından hangileri doğrudur demiş.
P dikkat edin yarısından azı batmış, Q'nun yarısından fazlası batmış. Şimdi aynı kütleye de sahip bunlar. P ve Q'yu etki eden net kuvvet sıfırdır. Evet, ikisi de dengede, o zaman net kuvvet sıfırdır. P ve Q'yu etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir. Evet, dikkat ederseniz kütleleri aynı, ağırlıkları aynı, eşittir. Sıvıların öz kütlelerinin oranı dx büyüktür dy. Evet, daha çok yukarı ittiğine göre bu da doğru. 6. soru için cevabımız ne olur arkadaşlar? Edirne olacaktır. Geçiyorum bir diğer soruya. Can fizik dersinde öğrendiği gaz basıncı konusunu deney yaparak gözlemlemek için şekil 1'de verilen K ve L deney düzeneklerini kuruyor. Bu düzeneklerde K'da altında hava boşaltma musluğu olan bir şişe ve L'de normal bir şişe kullanıyor. Can K şişesinin altındaki musluğu açarak her iki şişedeki balonların içini şekil 2'deki gibi suyla dolduruyormuş arkadaşlar. Şuradaki gibi su dolduruyor bunlara. Suyla doldurup musluğu tekrar kapatıyor. Bir süre bekledikten sonra balonların içindeki suları şekil 3'teki gibi yavaşça boşaltıyor. Can'ın yaptığı bu deneyde K ve L düzeneklerindeki balonların son şekilleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş arkadaşlar. Şimdi bakın burada şurada gaz boşaltma musluğu olduğu için arkadaşlar yani şuradan gaz dışarı çıkıyor. Buradan dikkat edin balon şiştikçe gazı sıkıştırıyor ve dışarı çıkmasını sağlıyor. Dolayısıyla şu kısımda iç ve dış basınç P0 bakın. Şurası da P0 olacak. Şurası da P0, yani şişenin iç kısmında P0, dışarıda P0. Şimdi ben bunu boşalttığım anda dışarıya o zaman balonun içi de artık ne olacak? P0 olacak. Her yer P0 olduğuna göre burada herhangi bir şekilde balonun şişkin durumu değişmeyecektir. Yalnız burada gaz sıkışıyor bakın. Hava çıkmadığı için, musluk olmadığı için arkadaşlar burada. Buradaki gaz ne yapacaktır? Sıkışacaktır ve sıkıştığı için suyu döktüğünüz anda balonu eski konumuna o sıkışmış olan gaz geri çevirecektir ki o zaman L ne yapacak? Eski konumuna geri dönerken K'daki balon daha şişkin duracaktır arkadaşlar. Cevabımız ne olur burada? Ceyhan olur.